İnsan her şeye alışıyor. Sıcak bahar ikindilerine, harbe, sevda çekmeye. Küçük gazetecim her gün böyle mağrur. Benim vanilya kokulu dondurmacım gene kapı önlerinde. İşte taze ikindi güneşim, pencerelerde küçük sarışınlar. Her şey iyi, her şey sade. Anlayamıyorum şu iç sıkıntımı. Yaşamak dersen yaşamak, sarhoşluğum sarhoşluk. Ah! Hatırlamak olmasa şu eski günleri.